Saçının üstünü kestirmeden oluyor mu? Saçımın üstünü kestirmeden de yapabilirdim fakat daha yoğun bir bölgeye ekim olmasını istediğim için bu kısmını komple kestirdim. Dediğim gibi Tüpçü Fikret gibi gezdim bir süre ama yapacak hiçbir şey yok. Bir şeyleri feda etmem gerekiyordu. Ben de birkaç aylığına saçımı feda ettim. Donör bölge seyrek mi diye bir soru gelmiş. Donör bölgeyi şöyle. Donör bölgeyi kesiyorlar. Bir alıyorsa üç almıyor. Donör bölgemi de buraya eklerim hatta. O yüzden çok fazla bir seyreklik gözükmüyor. Ama bu sizin saçınızın yapısına da bağlı. Eğer donör bölgeniz de gerçekten seyrekse donör bölgeniz de seyrek durabilir. P R P ve mezoterapi faydalı mı diye bir soru gelmiş. P R P ve mezoterapi ben gerçekten çok büyük etkilerini gördüm. Saçlarımda kalınlaşmalar, canlılaşmalar vesaire. Unutulan bir şey var. P R P ve mezoterapi beş ay yaptım bitti, altı ay yaptım bitti gibi bir şey değil. P R P ve mezoterapiyi ömür boyu yaptırmanız gerekiyor. Çünkü mezoterapi bir vitamin, saçını alması gereken bir vitamin. P R P'deki senin kanından ayrıştırılan proteini saçına enjekte ediyor. İkisi ömür boyu yaptırmanız gerekiyor. Yani altı kere yaptırdım sonuç almadım gibi bir şey değil. Kesinlikle ömür boyu yaptırmanız gerekiyor ki onun sonucunu görebilirsiniz. Başka bir soru da saçlarımı gürleştirmek için ektirebilir miyim?